Selamünaleyküm. Kıymetli kardeşlerim, günde bir hatim, bir dua kampanyamızın inşallah birinci hatmini dünden itibaren okuduk. Bugün de duasını yapacağız. Rabbim okuyanlardan, vesile olanlardan, herkesten razı olsun inşallah. Hatta yarınki yapacağımız hatim bile şimdiden bitti. Yarın da inşallah aynı saatte duamızı yapacağız. Hatimi okumamızın sebebi ülkemizdeki bütün Müslüman alemindeki ve dünyadaki bulunan salgın hastalığından, dünyanın salgın hastalığından kurtulması için her gün bir hatim ve bir dua ile inşallah Rabbimizi bu belayı ülkemizden ve Müslüman alemimizden, bütün insanlıktan koruması için yapacağız. Rabbim bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i bu hastalıktan muhafaza eylesin ve diğer insanları da inşallah bu vesileyle, bu vesileyle hidayet nasip eylesin. Rabbim bizlere, ülkemize güç, kuvvet, kudret ihsan eylesin. Camilerimizin kapalı olması hasebiyle açık ama cemaat ile namaz kılmadı, kılamadığımız için ben bu duayı ilk yapacağımız Hatmi Şerif'in duasını da Coglu Köyü Yeni Coglu Köyü Merkez Camii'de yapmayı düşündüm. Hiç olmazsa şöyle bir hem camimizdeki meleklerin olduğunu düşünerek burada hem hatmimizi yapmış oluruz. Hem de sizler de evlerinizde bu duaya iştirak ederek camideymiş gibi de inşallah ailenizde amin deyin. Yarın da nasip olursa yarınki Hatmi Şerif'in duasını da Coglu Köyü Yeni Camii'de Osman Hocam yapacak. Ve her gün okuduğumuz Hatmi Şerif'in duasını da bir hocamızdan rica edeceğiz. O da aynı bu şekilde bizleri etiketleyerek canlı yayın olarak o günkü okunan Hatmi Şerif'in duasını yapacaklar. Her gün hem bir başka bir hocamızın da ağzından da duaya iştirak etmiş olacağız.
Allah'ım kabul eylesin. Her ikindinden sonra bir gönderi paylaşıyorum. O gönderide dua hatim cüzü okumak isteyen kardeşlerimiz o gönderinin altına okumak istediği cüzü yazarak bu hatmi şerifin zincirine de inşallah girmek isteyenler de girebilirler. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve veffikna ilel hakk ve ila tariqin müstakim bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim ve'fu anna ya Rahim veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inneke afuvun kerim tuhibbul affe fa'fu anni. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Selat ve selam Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Ey isteyenlere rahmet yağmurları saçan, Hacer kapısını hemen açan ulu Allah'ımız. Ya Rab, yalnız sana kulluk ediyor, sadece senden yardım diliyoruz. Şurada yalvaranları imanı Kur'an'dan, sana varan doğru yoldan ayırma ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, okunmuş olan hatmi şerifleri, fetih surelerini dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecri ve mevsubatı evvelen bizzat iki cihan güneşi, başlarımızın tacı, dertlerimizin ilacı, Seyyidül Kavleyn, Resulü Sakaleyn, İmamül Harameyn, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, pak ruhu şeriflerine fakirane ve acizane hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi.
Hasıl olan ecri ve mevsubatı Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'in arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberleri ruhlarına hediye eyle, ikram eyle ya Rabbi. Peygamberimizi korumak için canlarını seve seve feda eden ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebe'i tabi'in, eğinmeyin müçtehidin, ulema-i amilin ve kurra-i kamilin, Resulü salihlerin, şühedaların, evliyaullahların, gazilerin ruhlarına hediye eyledi, ikram eyle ya Rabbi. Kimi kimsesi kalmamış bize de bir Fatiha yok mu diye bekleşen din kardeşlerimize ruhlarına hediye eyledi, ikram eyle ya Rabbi. Bilhassa bu hatmi şerifi okuyan kardeşlerimizin bütün ölmüşlerin ruhlarına hediye eyledi, ikram eyle ya Rabbi. Şu anda bizleri seyreden ve amin diyen bütün kardeşlerimizin de ölmüşlerinin, geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, bize verdiğin bütün nimetlere hamdolsun. Günahlarımızı rahmetinle aff ve mağfiret eyle Allah'ım. Ölenlerimizi rahmet eyle. Yaşayanlarımıza hayırlı ömürler ihsan eyle. Son nefesimizde kelime-i tevhid, kelime-i şehadet getirerek ölmeyi, ruhumuzu teslim etmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, riyadan, nifaktan, şikaktan, her türlü hastalıktan, kazadan, beladan, tembellikten, acizlikten, zelil olmaktan, zulüm etmekten ve zulüm görmekten, cimrilikten, müsriflikten, azdıran, zenginlikten ve doğru yoldan ayrılmaya sebep olan fakirlikten, şeytan ve nefsin şerrinden, düşmanın galebesinden, kötü huydan, bidat işlemekten, dalalete düşmekten, halis olmayan amelden, her çeşit günahtan sana sığınıyoruz ya Rabbi. Bunlarda bizi koru ve bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, anne babamıza, evlatlarımıza, akraba ve bütün din kardeşlerimize hayırlı ömürler, güzel huy, sağlık, sıhhat, afiyet, hidayet ve istikamet ihsan eyle. Bize sarsılmaz bir iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, sabreden beden, zikreden bir dil, kaza ve kaderine rıza gösteren hayırlı ömürler ihsan eyle Allah'ım. Dünya ve ahirette güzellik ihsan eyle. Hastalarımıza şifa, dertlerimize devalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbil Alemin.
Memleketimizde hizmetleri geçmiş olan Allah rızası için şu an canlarını hiçe sayarak yaşlılarımıza, hastalarımıza hizmet eden kardeşlerimize güç, kuvvet, kudret ihsan eyle. Başta görevlilerimize, güvenlik güçlerimize, sağlık hizmetlerinde bulunan kardeşlerimize yardım eyle. Onları, ülkemizi, vatanımızı, milletimizi, devletimizi bu salgın hastalığından kurtulmak için, bir an evvel kurtulmak için yardım eyle. Her türlü bela ve musibetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbil Alemin, bizleri bu salgın hastalığına karşı birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi arttır ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, bizleri umduklarına nail, korktuklarından emin olanlardan eyle. Salgın hastalıklarına karşı bizlere inayetini lütfeyle. Şu anda huzurunu, huzurunda ellerini açarak amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı ve yurt dışındaki yaşayan din kardeşlerimizi her türlü afet ve musibetlerden, kötülüklerden, virüs belasından, hastalıklarından muhafaza eyle. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikleri ihsan eyle. Bizleri, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Ya Rabbil Alemin, bizleri camilerimize, mescitlerimize, en önemlisi de Kabe'mize, Mescid-i Nebevi'mize kavuşmayı sen bizlere nasip eyle. Namazın ve İslam'ın kıymetini bu belalardan sonra daha iyi anlamayı sen bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, din düşmanlarına fırsat verme ve içimizde olan din düşmanlarına da fırsat verme ve onları da ve bizleri de ihsan eyle. Allah'ım bize Recep ve Şaban'ı mübarek eyle. Bize en kısa zamanda Ramazan'a ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, bizleri şu ibadethanelerimizi Ramazan-ı Şerif'te cemaatimizle birlikte namaz kılmayı nasip ve müesser eyle. Şüphesiz ki sen bizleri işiten ve dualarımızı kabul edensin. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kıymetli kardeşlerim, tedbirlere uyalım, evimizde kalalım ve dua edelim. Bu sıkıntılar elbette Allah'ın izniyle bir gün geçecektir. Allah'ın bizi imtihan ettiği, ahireti, ölümü, azabı hatırlattığını unutmayalım. Allah-u Teala'dan en kısa zamanda inşallah camilerimize dönmeyi, ibadet etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Bu virüsü bizlerden tez zamanda def-ü ref eylesin. Allah-u Teala hepinizden razı olsun inşallah.